Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslı. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta FNAF karakterlerini bilmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta gördüğünüz gibi bir sürü FNAF karakteri bilmeye çalışacağız. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum yine. Boş verin, hastalandım. Neyse. Uzun zamandır Roblox videosu da gelmiyordu. Bugün geldi. Direkt yazalım. İlk kolaydan başlıyor. Evet, bunları zaten biliyorsunuz. FNAF 1'de. Klavye sesi geliyorsa özür dilerim. Chica. Ha, gönderememişim. Tamam arkadaşlar. Tabii ki Foxy. Bu dörtlü ilk baştakiler. Şimdi zorlaşacak sanırım. Ha, Fox yazmışım. Bazen yazım hataları yapıyorum. Evet. Bu da FNAF 2'den Golden Freddy. Çok güçlü. Sesim az gelebilir. Kusura bakmayın. Göremiyorum. Toy Freddy galiba. Yani resimden öyle anladım. Ben resimdekini yapıyorum. Yanlış bir şeyse. Evet, doğruymuş. O zaman bunlar da öyle gidecek. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Buradakiler de herhalde oyunu bilmiyorlar. Yazamıyorlar ya da. Toy Bonnie. Evet. Toy Chica bu da. Başkalarının yazdıklarını gitmeyeceğim. Kendim yazacağım. Siz de görün. Arkadaşlar oyunun ismini eğer istiyorsanız videonun başlığında var. Puppet. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Yani It's very Freddy. Bunlar da böyle gidecek galiba. Sonra Night, yanlış mı yazdım? Allah. It's very böyle yazılmıyor mu?
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi buldum. Withered değil de Withered diye yazılıyormuş. Kaç yıldır yanlış okuyormuşum. Demek ki. Bakın. Ezberimde kaldığı için yine F yazdım. Böyleymiş. Evet, doğru. Sağ üstte görüyorsunuz, herkes yazıyor. Foxy diye okunuşuyla yazmış. Bu da burada takılmış herhalde. Bu da Bonnie. Umarım videoyu beğenirsiniz. Withered çıkar. Yani kesinlikle bakmıyorum. Bu tamamen kendi bilgim. Ha, bu da Golden Freddy'nin. Bakın yine F ile yazdım. Red. Umarım doğrudur. Yani doğru. Bu ne ya? Ha. Çok yukarıda fotoğraf göremiyorum. Ama oyunu beğendim. Foxy. Arkadaşlar bunu da yapmışlar. Ama ben girmedim. Kendi bilgimizle yazalım. Kopya olmasın. Springtrap. Yani ne fark etti bilmiyorum ama. Bu Nightmare Foxy herhalde. Dörttekiler. Smear. Eğer doğru değilse Nightmare'lar değil. Yanlış mı yazdım? Ha, o zaman şey olabilir mi? Biraz kara ya arkadaşlar. Evet. Hanson. BB yazsak olur mu direkt? Olmazmış. O zaman uzun sürüyor. Balon Boy. Çık. Nasıl ya? Ben az önce ne almışım? O kadar şey var ki görünmüyor. Phantom. Balon Boy.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar az öncekini yapamadım. Onun için başkasından geçtim mecbur. Yani nasıl olmuyor bilmiyorum. Yazdılar ama ben yine de kendim yazayım. Phantom Puppet. Balon Boy. Normalde ilk Balon Boy'un gelmesi gerekmiyor muydu? Ya balon. Herhalde ben Balon Boy'ları hep yanlış yazıyorum ve büyük mü olacak? Öyle bir şey olamaz herhalde. Boşluksuz deneyelim. Ay. Kısaltma. Boşluklu kısaltma. Yok, saçmaladık iyice. Ne yapabiliriz? Onlar da orada kaldılar. Onlara bir yardım edeceğim de buradan yazsam oraya gider mi acaba? Neyse yazalım. Neydi? Ya yanlış yaptım. Phantom Mangle'da az önceki. Mangle. Ya Puppet'mış. Acaba onlar bize yardım edebilir mi? Az önceki zıplaya zıplaya geçti. Bir dakika ya. Arkadaşlar buldular onu da sonunda. Nasıl buluyorlar ben de anlamıyorum. Nightmare. Videonun yarısı boşa gitti yalnız. Sanırım bir dakika. Ha. Spring Bonnie miydi? Nightmare Bonnie yazıyor ya. Ha. Dur, bunlar bilebilir. Ben bunları güveniyorum. Demiştim. Bu ne ya? Ha. Nasıl bildi? Tamam. Ben yazayım.
Nightmare Bonnie. Hakkımızla geçtik yine. Nightmare Chica. Nightmare Balon Boy. Tamam. Bunu geçtiler, göremedim. Tamam. Bunu ben yazacağım. Plush Trap. Jesus Baby. Sanırım öyle okunuyordu. Ve evet. Ballora. Benden önce yazıyorlar. Ay. Arkadaşlar ne oldu? Dur dur. Şuraya düşebilir miyim? Az önce ne oldu? Nereden fırladım ben? En baştan başladım. Neyse arkadaşlar, oyunda bir bozukluk oldu. Ya da bir şey oldu, bilmiyorum. En baştan başladık. Bir daha geçemem. Zaten videonun süresi de yeterli oldu. Yani biraz bildik. Siz de gördünüz. Yani nasıl oldu anlamadım. Neyse, video güzel oldu bence. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.